Herkese merhaba. Yine şahane bir modelle geldim. Son derece modern, son derece rahat ve son derece şık bir model. Özellikle çalışan bayanlar e, yeleklerimizi çok beğeniyor. Sizleri sıcacık tutacak şahane bir yelek kaban getirdim hanımlar. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
yüz yirmi santim.
yüz yirmi santim boy uzunluğum var. İsterseniz şöyle belden e, kemerli de kullanabilirsiniz. Seyyardır, kemerimizi çıkartarak da kullanabilirsiniz. Şöyle önünde çok güzel e, kare çıt çıt düğme detaylarım var. İçi saten astar, yumuşacık, sizleri sıcacık tutacak yumuş kaşı kumaştır. İthal bir kumaştır. Çok çok güzel birinci sınıf kalite. İki renk seçeneği var. Üzerimdeki siyah rengimiz ve bir de camel rengimiz mevcut. Şöyle yakından dokusunu, kalitesini görün istiyorum. E, bedenlidir ürünümüz. Rahat kalıptır. Üzerimdeki otuz sekiz beden, şöyle göstereyim. Kalıbımız rahat kalıp. otuz sekizden kırk sekize kadar bedenlerimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.